Her yıl binlerce işçi çalışma ortamından ya da çalışma koşullarından dolayı hastalanıyor, sakat kalıyor ya da yaşamını yitiriyor.
Emekçilerin yaşamını ve sağlığını kaybetmesine yol açan bu olaylar söz konusu iş kazası olduğunda bazen, meslek hastalığı olduğunda ise neredeyse hiçbir zaman resmi kayıtlara geçirilemiyor.
Geçirilebilen iş kazalarının takibi sürecinde de çoğunlukla nedenler ve sorumlular gizlenmeye çalışılıyor.
Emekçilerin yaşamını karartan bu olayların kaza olarak nitelendirilebilmesi için öngörülemez ve önlenemez olması gerekiyor.
Oysa madenlerde, tersanelerde, inşaatlarda, atölyelerde, fabrikalarda ve setlerde gerçekleşen kazaları öngörmek ve bunları engellemek mümkün.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin tespit edebildiği rakamlara göre
2004 yılında 843 işçi, 2005 yılında 1096 işçi, 2006 yılında 1601 işçi, 2007 yılında 1044 işçi, 2008 yılında 866 işçi, 2009 yılında 1171 işçi, 2010 yılında 1454 işçi, 2011 yılında 1710 işçi, 2012 yılında 878 işçi, 2013 yılında 1235 işçi, 2014 yılının ilk 10 ayında ise 1600 işçi can verdi.
Son 10 yılda ölen işçi sayısı 14.000.
Son 50 yılda kaybettiğimiz işçi sayısı 65 bin.
Önce can güvenliği.
Önce can güvenliği.
Önce can güvenliği.
Önce can güvenliği.
Önce can güvenliği.